Görüşeceksin haberim yok.
Konumuz iş değil.
Konu her neyse yeri de burası değil.
Lafı uzatmayacağım Murat.
Sevinirim çünkü çok fazla işim var.
Hayatta da diğer kızlar gibi oynayabileceğini sanıyorsan yanılıyorsun.
Özel hayatımı sorgulayacak son kişisin İbrahim.
Özelin senin olsun. Benim derdim hayat.
Hayatın senin korumana ihtiyacı yok.
Sen hayata bir zarar ver. Üz. Bunu o zaman konuşuruz.
Sen beni tehdit mi ediyorsun İbrahim?
Hayır. İkaz ediyorum. Hayatın canını yakarsan ben de senin canını yakarım Murat.
Hangi sıfatla?
Ona değer veren biri olarak düşün.
Ben onunlayken hayatın hiç kimse tarafından korunmaya ihtiyacı yok onun dışında. Elinden geleni ardına koyma.
Kahven. Murat.
Efendim?
Bir şey mi oldu?
Sizin İbrahim'le aranızda ne geçti?
Nereden çıktı şimdi?
Lütfen soruma cevap ver. İbrahim'le aranızda ne geçti ve ne kadar ileri gittiniz?
Daha önce de söyledim ya Murat. Her şey bir oyundu. Dolayısıyla aramızda hiçbir şey geçmedi. Biz sadece arkadaşız.
Sana öyle geliyor.
Nereden çıktı şimdi bu?
Gözü sürekli üzerinde. Seni benden koruma ayakları falan. Bunu yapma cesaretini nasıl buluyor kendinde? Ha?
İbrahim sana bir şey mi söyledi?
İbrahim bana ne söyleyebilir ki? Hı?
Tamam. Ne bu halin o zaman?
Belki oyundu ciddiye bindi ya da başından beri böyleydi bilmiyorum. Ama bildiğim tek bir şey var, bu adamın sana boş olmadığı. Ve bu hiç hoşuma gitmiyor.
Ben senden çok etkileniyorum İbrahim.
Öncelikleri neydi peki?
Aşk ve hayat.
İkaz ediyorum. Hayatın canını yakarsan ben de senin canını yakarım Murat.
Hangi sıfatla?
Ona değer veren biri olarak düşünüyorum.